Legoların beyaz renkleri de varmış. Her zaman beyaz renk olmuyordu. Bak ne güzel oldu. Beyaz renkler de çok tatlı görünüyor.
Birisini dedeme verdik.
Dedene götürdük legolarımızı. Bunları götürmeyelim. Bunlar burada dursun.
Evet, çünkü böyle nasıl al? Para nasıl öyle bir
Bitiyor paramız sürekli Lego alırsak.
Evet.
Her zaman alamayız ki.
Ben yedek yap.
Yedek mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam, yedek yapalım.
<laughs> Yedek Lego. <laughs>
Ne yapıyorsun tek tek onlara?
Yedek yap.
Yedek yap.
Yedek yaptın.
Hmm.
Hmm, çok güzelmiş. Sen evini tamamladın mı anneciğim? Ne kadar güzel bir ev yapmışsın. Kocaman sanki bir şato. Bayıldım. Yüksek duvarları olan güzel bir ev yapmış. Son parçayı da ekliyor. Evimizi tamamlıyor. Legolarla oynamak çok keyifli olmalı. Evimiz tamam. Aa! <laughs> Fatih Selim, sen bununla kendine taç yaptın, kral tacı. Sanki Legolardan bir taç yapmışsın gibi. Ne kadar güzel. Göremiyorum, gözleri kapalı. O ev gitti ev. Ne yaptın sen? Aa!
Senin yüzünden.
İyi de ben bir şey yapmadım ki. Sen kendin düşürdün onu. Ne güzel de tacın vardı. Keşke öyle yapmasaydın. Bir daha yapman gerekiyor bence.
Babama gerekli.
Tekrar yap bence. Baban olmadan da sen bu işi başarabilirsin bence.
Babam gerekli.
Tamam, baban gerekli.
Biz bak annesi ne yapıyoruz böyle?
Çocuklar, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Biz bu Legolardan güzel şeyler yapalım.
Sizi çok seviyoruz. Sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Hayır.
Hoşça kalın.
Mustafa.